Herkese merhaba. Bugün sizlerle sadece farklı çeşitlerde çizgiler kullanarak bir resim yapacağız. Bunun için keçeli boyalarımı hazırladım ben. Kuru boyalarla da yapabilirsiniz. Keçeli boyalarınızı da kullanabilirsiniz. O zaman yavaş yavaş yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle kahverengiyi alıyorum. Buraya çok basit bir şekilde bir ağaç koyuyorum. Hemen ağacımızın üst tarafını da çizelim. Resmimizi renklendirirken sadece çizgiler kullanacağız. Herhangi bir boyama işlemi yapmayacağız.